Of, tamam abi ya, bir şey yapmadım ki. Sen sessiz ol da yeterli. Uyumuş gerizekalı. Neyse ağzını açalım. Burada duyamazlar değil mi? Ses geçirmez bu oda. Aynen şu yalıtımları görmüyor musun? Tamam ağzını açıyorum o zaman. Sen onu tut, ben ağzını açayım. Tamam. Heh. Tamam. Ne yapacağız şimdi bunu? Sen ne demiştin? İntikam alacağız abi işte ya. Sen gidebilirsin. Ben ona bakarım. Üf, tamam hadi ben gidiyorum. Uyandırayım bari. Elleri ayakları bağlı zaten. Penelope. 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 Aa! Neredeyim ben? Aa! Sakin ol, mal mısın? Aa! Zaten hareket bile edemiyorsun. Ellerin ayakların bağlı. Sen ne yapmaya çalışıyorsun ya? Beni bırak elinden. Beni bırak seni. Eğer ellerimi çözersen seni döverim. Bu yüzden de çözmeyeceğim. Allah'ım yarabbim ya. Çıkar şu bantları. Onların sahte olduğunu çok iyi biliyorum. Hayır, sahte değiller. Aynen. Ah. Hani nerede yaralar? Aa, burnunu da çıkaralım. Nerede hani Penelope? Nerede yaraların? İtiraf et yoksa seni öldürürüm. Mecaz anlamda. Bana bir şey yapmayacağına söz verirsen açıklarım. Söz veriyorum sana, niye bir şey yapayım? Evet, yalandan yapmıştım çünkü Sofya gıcık biri. Sen de öylesin. Bütün okuldaki kızlar gıcık. Ben hariç ve takımım hariç. Sana şu an o kadar gıcık oldum ki seni öldürebilirim ama bunu yapmayacağım çünkü öldürmelerimi sadece oyunlarda yapıyorum. Oh. Ne oh. Rahatladım ya. İşedin mi? Ne yaptın? Osurdum. Ay, Penelope iğrençsin ya. Cam da yok. Ben gidiyorum. Gerizekalı. Ellerimi ayaklarımı nasıl çözeceğim? Şimdi sıra bu ellerimi açmakta. O kadar sert bağlamışlar ki. Vallahi çözdüm. Yürüyebiliyorum. Ay. Ayağım acıyor. Biraz yürüyemiyor olabilirim. Ben buradan nasıl kaçacağım? Pencere mi falan da yok yani. Ay, ne yapacağım ben burada ya? Ah, kapıdan açık bıraktı kapıyı. Buradan gitsem acaba beni görür mü? Şu aralıktan bakayım. Üf, iğrenç ya. Neyse mutfağa gideyim bari. Mutfağa gitti. Hazır o mutfağa gitmişken zaten mutfağın yanında hemen kapı. Nasıl gideceğim ya? Sürünerek gitsem. Bunu yapabilirim. Emekleyerek gitmem lazım. Ki ses olmasın. Hmm. Şu ekmeği de çikolataya sürelim. Acıkmışım ya. Ay.
Bu ses ne lan? Yoksa... Yakaladım. Halüsinasyon sesler mi duymaya başladım anlamadım ki. Neyse gidip şunu kontrol edeyim. Ucuz atlattım ama beni kontrol etmeye geliyor. Benim olmadığımı görürse beni bitirir. Hemen açık kaçmam lazım. Hadi. Hadi. Çöz. Hadi. Yakaladım. <gasps> Kaçamazsın. Hayır. Kaçırdığıma inanamıyorum. Onu gerçekten kaçırmam olamam. Hayır. Kaç, kaç. Penelope. Penelope dur. Ne dur? Bana ne yapacaksın? Sana bir şey yapmayacağım Penelope. Ama senden istediğim bir şey var. Ne istiyorsun? Ne istiyorsun benden? Beni niye kaçırdın? Bağırma gecenin köründe, annem uyanacak. Eğer bana zarar vermezsen istediğin her şeyi yaparım. Sana zarar vermeyeceğim. Ama söylemek istemiyorum. Ne? Ne söylüyorsun? Ezik. Aa, pardon. Ne söyleyeceksin? Sana söyleyeceğim tek bir şey var. Penelope dur! Ah. Ay. İyi misin? İyiyim. En azından çok yüksek değildi. Sen iyi misin? Ben de iyiyim. Biraz bacağım ağrıyor. <gasps> Teşekkür ederim. Dizin falan iyi değil mi? Zoe? <laughs> Zoe bekle! Ne oldu ya az önce? Neyse en azından Lina bana sarıldı da yani bir kırık çıkığım yok. Bunlar da yere düştü. Ben de eve gideyim bari, annem merak etmiştir. Zoe dur! Ne var Lina? Gördüğün şeyi gerçekten açıklayabilirim. Lina ben göreceğimi gördüm. Bir daha gör, yüz yüze gelmeyelim tamam mı? Zoe hayır. Bak şöyle oldu. Araba çarpacaktı Penelope'ye. Ben de sarılıp aşağı atladım onu korumak için. Yani bir can kaybolmasın diye. Ben buna inanayım mı Lina? O senin baş düşmanındı. Ona nasıl canını feda edebilirsin? Neyse. Önemli olan bir şey yok zaten.
Zoe dur. Ah, gerizekalı kafam. Ama bende bir şey olan yok ki. Benim tek yaptığım şey Penelope'yi kurtarmaktı. Galiba yanlış bir şey yaptım. Of ya. Eve gideyim bari. Dur. Aa! Zoe ne yapıyorsun? Seni affediyorum Lina. İnandın mı bana? İnanıyor musun bana? Evet. Yani nefes nefese kalışından anladım. Gerçekten yaptın mı? Onun için canını feda etmeyi düşündün mü? Hayır, zaten iki katlık bir yükseklik vardı. O kadar da bir şey olmazdı yani. Yani benimle çıkar mısın? Bilmiyorum. Üzgünüm. Nasıl yani? Senin üzülmeni istemiyorum ama gerçekten bunu yapamam. Tamam, anlıyorum seni. Sıkıntı yok. Arkadaş mıyız? Evet. Neyse benim şimdi gitmem lazım. Tamam, görüşürüz. Görüşürüz. Ayıp mı oldu ya? Ben kızlardan hoşlanmıyorum ki. Erkeklerden hoşlanıyorum. Neyse. Yeter. Bu kadar fazla ağlamamalıyım. Kaç saattir ağlıyorum ben? Beş saat mi oldu? Yedi saat mi oldu? Bir de bayıl istiyorsan Feriha. Doğru. İki, bir saat olmuştur en fazla. Penelope, senden nefret ediyorum. Ölümüne kadar da nefret edeceğim. Kesin Penelope'den hoşlanıyordu. Benden hoşlansaydı eğer teklifimi kabul ederdi. Penelope, yarın seni göreyim, seni bitireceğim. Penelope. Efendim. Eskisi gibi değil mi? Hı hı. Ezik, popüler kız. Hı, aynen. Nasıl yani? Ne eskisi gibi mi? Evet, ne eskisi gibi mi diyorsunuz? Düşmanız diyoruz Clara. Lina yol al, uzatma bak. Ah, teşekkür ederim Penelope. Ben gidiyorum. Sizin gibi eziklerle takılamam zaten. Bakın kendinize bakın. Bir aynaya baksanız her şeyi anlarsınız. Yani niye sizden nefret ediyoruz falan. Anlıyoruz canım. Senin kadar yani en azından en azından senin kadar boş bir insan değiliz. Estağfurullah yani.
Yol alsana be gerizekalı. Aa, bana bir daha vurursan senin canını çıkartırım. Aa, gel bir de çıkart istersen. Üf, neyse sizinle uğraşamam. Zoe? Aa, efendim. Sen niye buradasın ya? Nasıl yani? Ee, Zoe... Zoe'ye kötü davranan Lina değil misin? Yol alır mısın lütfen? Benim canım arkadaşımı böyle kötülemişsin. Ve eziklemişsin onu. Şey... Zoe? Artık kendime yeni bir arkadaş buldum Lina. Yani birlikte kütüphaneye gidiyoruz, kitap okuyoruz. Zoe, gerçekten bunu senden beklemezdim. Herkesten beklerdim ama sen bunu yapacağını gerçekten sana inanamıyorum. İnanma Lina'cığım. Ben senden nefret ediyorum, sen de benden nefret ediyorsun, tamam mı? Öyle olsun. Onun gelip sırlarını açığa çıkartalım, değil mi canım benim? Evet canım aşağı arkadaşım benim. Aa bak, popüler kızlar bizim yanımıza geliyor. Ne? Julia gel, biz kenarda bekleyelim. Tamam. Sen Lina'ya bulaşan ezik Zoe misin? Pardon. Hmm, görüyorum da kişiliğin yok. Seninle konuşurken galiba Sofia ile konuşmalıyım. Değil mi Sofya'cığım? Sen benim arkadaşıma karaktersiz diyemezsin. Demedim zaten, bunu bilmen iyi oldu. Ne diyor bu Zoe ya? Bilmiyorum. Gider misin? Bizi rahatsız ediyorsun. Etme hakkım var. Lina'ya bulaşırken biraz haddini bil istedim. Aşık mısın ona? O kıyamam. Siz küçük pıtırcıklar mısınız? Julia, Clara. Baş üstüne. Aa! Aa, ne yapıyorsunuz? Bırak Sofya'yı. Bize bir daha sevgili olduğumuzu iddia atarsan Sofya'ya kötü şeyler yaparız. Elinden alırız mesela onu, değil mi? Biz baş düşmanız, sevgili değiliz. O benim hayatımı kurtardı. Ne? O benim hayatımı kurtardığı için ona bir minnettar borcum var. Ve bu yüzden onu sataşanlar bana sataşmış olur, tamam mı? Onun tek baş düşmanı benim. Tamam mı kurnaz tilkicik? Penelope, seni dövdüğüm anı hatırlıyorum da tekrar olmasını istiyorsun galiba. Ha, hala geri çekilmedin yani. Clara, Julia.
Geliyor bak. Aa! Sofia! Aa! Ne yapıyorsun? Ne ne yapıyorum? Sofia niye koşuyorsun? Oo, o senin küçük pıtırcığın, anladım. Biz böyleyiz. Sen bizimle uğraşamazsın. Bizim ilişkimize böyle engel olamazsın. Olurum. İstediğimi de yaparım. Sen de Lina'ya buluşamazsın, tamam mı? Böyle iki yüzlü birisiyle konuştuğum için gerçekten çok pişmanım. Pişman olacaksın. Gel pişman et bakalım. Aa! Gerizekalı. Bunları Lina'yı korumak için yaptığın şeylerden öğrendim. <laughs> Ne oldu, ağlıyor musun? Lina erkeklerden hoşlandığı için ve senden hoşlanmadığı için onu küçük düşürmeye çalışmıştın. Ve bundan önce ona ölümüne aşıktın ve onu koruyordun. Değil mi? <laughs> Üzgünüm Sofia. Çorap değiştirir gibi sevgili yapma, tamam mı? Şimdi sana geldi. Hadi bakalım ne olacak. Kızlar kulaklarını çekin. Hayır. Aa! Şimdi gördün mü Lina'ya bulaşmak neymiş? Yeni gelen kızsın diye kendini bir şey sanma. <laughs> Biz sadece arkadaşız. Ha, o, o yüzden o senin küçük pıtırcığın değil mi? Bırak beni Penelope. Seni nasıl dövdüğümü hatırlıyorsun. Ağız burun kanatmıştım. Şimdi biz sana öyle şeyler yapacağız. Aa! Lütfen yapma. Aa! Aa, ne oluyor burada? Bak ezik ezik de gelmiş. Bak diğer eziği dövüyordum. Nasıl yani? Sana sataştığını gördüm ve tek ben senin düşmanın olabilirim, değil mi? Evet. Lütfen durun. Ne oluyor be? Lina, seninle konuşmam lazım. Burada konuş Zoe. Aha başlıyor. Lina, sen benden hoşlanmayınca ben yeni bir sevgili yaptım ve şu an ondan hoşlanıyorum. Bizim ilişkimize karışmaya hakkınız yok. Senin de çorap değiştirir gibi sevgili yapma hakkın yok o zaman Zoe. Sen beni gerçekten üzdün. O gün ben Penelope'yi ölmekten kurtardım. Ona karşı bir araba geliyordu, pembe ve beyaz renkli. Onu tuttum ve kendimle birlikte aşağı attım. Pembe ve beyaz renkli mi? Unicornlu, rengarenk bir pembe arabaydı. Benim arabam mı? O yüzden kurtardım onu. Ben de Sofya'yı bu acıdan kurtarmak istiyorum.
Sofya. Efendim. Bir daha gözümüzün önüne çıkma. Nasıl yani? Bizden kaç demek istiyorum. Gidebiliriz kızlar. Bunlar aşklarını yaşasınlar. Haklısın Penelope. İğrençsiniz. Onların fikirleri kimin umurunda ki? Evet, bizim birlikte olmamız güzel bir şey. Aynen.